Fatih!
Hadi be, hadi be, alın be.
Fatih! Hayalimizdeki parkı yapmışlar.
Nasıl yapmışlar?
Vallahi yapmışlar. Hem de bir sürü saha koymuşlar. Koş!
Gerçek nedir? Peşinden koşabildiğin her şey mi? Gülümsetebilir mi her yolculukta? Gururu resmedebilir mi? Tarifi nedir? Varması kolay mı? Bize başarıyı izletebilir mi? Gerçek nedir? Üzerinden kaç yıl geçerse geçsin, her zaman genç kalabilir mi? Zor durumda kaldığımız her gün mutluluğu ayağımıza getirebilir mi? Gerçek nedir? Önüne ne engel çıkarsa çıksın, aklına koyduğu her şeyi yapabilir mi?
Yapmışlar.
Evet, hepsini yapabilir. Çünkü gerçek biziz. Gerçek bizim için. Türkiye bilir, gerçek belediyecilik AK Parti'dir.